Selamun aleyküm. Abi günaydın.
Günaydın abi.
Abi bunlar ne kadar fiyatlar?
Bunların üçü on beş lira abi.
üç on beş, beş liradan veriyorum tanesini.
He beş beş lira.
beş lira. Nereden geliyorsun abi?
Asarcık.
Asarcık'tan.
He he dün oradaydı.
Ha, dün de, dün Asarcık'taydık.
He dün asar.
Görmedim seni ama.
Gördük abi, ben seni gördüm.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
He, nasıl? Ne yaptın? Nasıl abi pazarın durumu?
Pazar bugün bura ölü.
Ölü. Değil mi?
He he.
Ben de öyle gördüm biraz.
Bugün öyle.
Yavaş.
Niye işine gelmeyince öyle mi yapıyorsun? Yani bugün mal satamadık onun için. He. He he. İşine gelmeyince öyle yapma.
Alsat mı yapıyorsun yoksa üretiyor mu?
Abi hem üretiyor hem al sat. He he hem al.
Alsat yapıyorsun, üretiyorsun. Bir, bir, bir tane ha böyle danadan ne kadar kar elde ediyor?
üç yüz beş yüz.
üç yüz beş yüz alsatta böyle.
He. Al sat böyle.
Anladım hocam. Şu anda bunların fiyatı beş, beş bin.
He beş lira istiyor.
İyi. Hadi hayırlı olsun, bereketli olsun. Bereketli olsun. Abi kolay gelsin. Ne kadar abi fiyat?
yedi lira diyoruz.
yedi. Kaç aylık?
Bu mu?
Evet.
on dört aylık var.
on dört aylık.
Düve.
Düve. Şey ne kadar et verir bu?
yüz seksen, yüz doksan.
yüz seksen yüz doksan verir. Sen mi üretiyorsun abi, alsat mı yapıyorsun?
Kendimiz abi.
Kendinin mi? Nasıl? Bu dönemde yaşadığın zorluk falan var mı abi?
Ne gibi?
Yani hayvan bakımında.
Tabii illa ki var abi.
Ne abi? En, şu anda en büyük sıkıntı ne?
En büyük sıkıntısı yem abi.
Yem mi?
Yem sıkıntısı.
Her yerde onu söylüyorlar.
Aynen öyle.
Ama maşallah abi ya. Nasıl, kaç lira veren oldu en son?
Altı buçuk lira.
Altı buçuk verdiler. Sen yediği bekleyeceksin. Beklemezsen götüreceksin mi abi?
Götüreceğim abi, ne yapayım?
Değil mi?
Aynen.
Hayırlısı olsun abi. Hadi bereketli olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Görüşürüz.
Bir bakayım da bakarım.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Gel oğlum gel.
Ya kaç para oldu?
Mallar. Aha.
yirmi yedi.
Ha?
yirmi yedi.
Yirmi üç baba.
Kaç alıyor baba?
Yirmi üç de buna yirmi üç. Yirmi üç de buna.
Ne alayım de.
Yirmi üç de buna.
Alayım de.
Yirmi üç de baba.
Alayım de.
Yirmi üç de sen.
Diyemem abi.
De yirmi üç. De yirmi üç ya.
Diyemem abi.
İnatlık yapma de yirmi üç.
Sağ ol, iki buçuk lira.
Baba yirmi üç de buna.
İki buçuk lira.
İki lira malın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ha, hayır. İki lira.
Üç lira sağ ol. Olmaz.
Malını sat, sat.
Saat ben senden malını aldım, ekmek verdim ben.
Malını sat.
Sen de bana.
Öyle bak, bakma millete bakma. Hep boş bunlar.
Ha. Sen de bana ekmek ver.
İki, iki. İki lira. Olmuyor mu?
Üç lira aşağı olmaz.
Hayırlı şey olmuyor demeyin. Hayırlı şey olmuyor. Ne olmuyor dayıcığım, ne olmuyor?
Lan hacı abi biz ekmek alalım ya.
Yok yok, ne var bunda dayı?
Biz ekmek alalım.
Yok biz ne yiyeceğiz? Hayırlı işte olacak deyin, olmayacak demeyin. Ya, biz taş mı yiyeceğiz? Ne var bunda dayı?
Ha neyine bakarsan bak. Üç, üç lira mal.
Ha ha. Ha hayır.
Olmaz.
Tamam aynı artık yapma bu kadar.
İki, iki, iki buçuk lira aşağı.
E malını artık yapma dayı.
İki buçuk lira aşağı olmaz.
Ne var bunda iki buçuk yapacak? Hadi yapacak.
Olmaz abi. Olmaz.
Ha.
Olmaz.
Hayır öyle.
Pazarlık devam ediyor arkadaşlar. Geçelim. Selamun aleyküm, kolay gelsin hocam. Mallar sizin mi?
Değil abi.
Senin mi? Kimin? Fiyatlar nedir hocam? Bir fiyatları öğrensek.
Bak selam bak fiyat.
Fiyatları söylesen bize.
Fiyatlar abi bak bu bin beş yüz.
Abi aylarını da söylesene.
Aylarını kaç aylık olduğunu bilemiyoruz ki abi. beş altı aylık var.
Sen alsat mı yapıyorsun?
Al sat yapıyoruz.
Ha, üretmiyorsun değil mi?
Ya ya.
Ha, üretim.
Üreticiyi zor bulursun burada.
Abi üretici Abi üretici ne yapıyor?
Üretici olmaz burada. Üretici satıyor baksana hepsini.
Ya tamam satıyor da.
Kapıda bunları büyütmeden satıyor bak şu anda.
Anladım abi.
Büyümeden sattı bunları.
O zaman senin en büyük sıkıntın şey. Aldın da hemen zevir dayım satman lazım.
Aynen satmak ye öksürük oluyor.
Ahıra koydun mu zarar.
Ondan sonra yeme içme de sıkıntı oluyor.
Değil mi? Nasıl?
Bak şu geçen haftadan kalma öksürük başladı bak.
Değil mi?
Görüyor musun?
Abi işte her şeyin bir riski var yani.
Onu hemen satmamız lazım.
He, satman lazım.
Aynen.
Bir de yem fiyatları bu kadar artınca
Mecbur satacak.
Yem fiyatları şu anda etkiledi bak. Bu hafta etkiledi.
etkiledi değil mi?
yüz on lira, yüz yirmi lira olmuş.
Ne var?
Torbası.
Bende de var benim ufak oraya git.
Söylüyoruz ya, gidiyorum mal pazarlarına konuşuyoruz. Herkesin derdi o zaten.
Aynen.
Derdi o. Şunlar, bu mallar ne kadar? Bunların cinslerini de söyle.
Bunlar kırım abi. Bunları Kastamonular topladı.
Ha, kurbanlık.
Kurbanlık bunlar hepsi. Aha.
Ne kadar bunların fiyatları?
Bunlar dörder aldı. Dörder milyar. Bak şuna dört milyar yüz. Dörder milyar. Onlar otuz beşer. Otuz yedişer var bak. Şunlar dört.
Dört şeklinde gidiyor.
Ha. Tosunlar altışar milyara bak. Kapaklı tosun.
Ha şunlar kapaklılar altı.
Ha. Altışar milyara gitti onlar.
Anladım.
Beş tane.
Bunlar kurbanlık değil mi?
Kurbanlık. Ha.
Kurbanlık onlar.
Aynen kapaklı analar.
Aynen abi maşallah.
Şunu altıya aldılar. Simental buzağı altı aylık.
Ama şey sanki biraz da artmış pazar ya.
Burada satış şöyle burada gidiyor.
Daha çektin mi beni?
Cins oldu.
Seni çekmem mi ya? Çekelim yine ya.
Yok orada çektin ha.
Çektim çektim. Çektim.
Ne hangi haberi vereceğim?
Abi bu Kanatlar Alemi Samsun YouTube kanalı. Kanatlar Alemi Samsun.
Ben anlamam ha.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Şu anda bir şey yok abi. Bakarız abi.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <clears throat> Selamun aleyküm. Abi fiyatları bir öğrensek senden olur mu?
Hangi fiyat öğreneceğim?
Malları bunlar senin değil mi?
Yok.
Hangisi bu da mı senin?
Benim bir tek bu var.
Ha hangisi? Şu inek mi?
Bu.
Ha bu. Ne kaça veriyor?
otuz iki.
Canı sıkkın gibi biraz ya sabah sabah.
Abi iş yok, iş olmuyor. Adam yem pahalı. Yem olmuş yüz on beş yüz yirmi lira.
Kaç tane malın var abi?
Üç tane.
Üç tane var.
Ne, ne, ne yapmak lazım?
Çek beni de çek abi.
Çekeriz. Dur, canını yerim. Ne yapmak lazım abi?
Ne yapman lazım? Yemin düşmesi lazım. Yem alabildiğine gidiyor, başına aldı gidiyor yani.
Düşer mi sence?
Ya düşer tabii, başında adam olursa düşer ama böyle başı boş. Şimdi ben bunu yılları boyuna dalıp sağsam istediği yere gider ama ben buraya bağlarsam benim himayem altında olur. Ama bizim bir dünyamız, bir ülkemiz bir başı boş gibi.
Abi ama şey diyorlar ya, destek veriyoruz diyorlar, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz.
Yok abi, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Üç ay önce otuz lira aldın ya, bugün altmış beş lira olmuş.
Ama abi bizde de hata yok mu? Bak abi şimdi ben köylere gidiyorum.
Nasıl hata?
Köyün bakkalına giriyorum. Köyün bakkalında süt var, yoğurt var, yumurta var. Adam kendi alıyor ya. Köylü kendi köylümüz alıyor şurada. Niye bunlara fırsat veriyor? Ben de öyle düşünüyorum yani. Yani köyün bakkalında hazır yoğurt olur mu? Olmaz.
Olmaması lazım.
Ha niye abi?
Olmaması lazım.
Köylü biz kendimiz üretimden vazgeçmişiz. Öyle düşün yani. Ondan dolayı diyorum yani. Bu yem fiyatlarının artması da normal. Üretmedikten sonra bu.
Normal değil abi, normal değil işte. Herkes kafasına göre şey yapıyor. Serbest piyasa.
Abi hakkımızda hayırlısı olsun. Ama Allah size güç kuvvet versin abi.
Hayırlısı olsun oğlum. Abi bu gidişle olay değil yani.
Kolay değil yani.
Ufak esnafla hep kapı gitti. Boş oturuyorlar.
İyi abi, kolay gelsin, Allah'a emanet ol. Abi fiyatlar nedir? Fiyatlar ne?
altı milyon iki yüz bunlar.
altı bin iki yüzden. Nasıl satışlar falan, iyi mi işler?
Şu anda normal.
Normal. Bir sıkıntı yok.
Yok şu anda.
Her şey harika. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin abi maşallah.
Gel abi.
Tosun güzelmiş. Ne kadar fiyatları bunların?
Bunlara on lira buçuk diyorum.
Kaç?
On lira buçuk.
on bir buçuk. Bunlar kaç aylık şimdi?
On aylık.
Kaç?
On aylık.
on aylık. Seneye kurbana bunlar. Seneye kurbana bugün on buçuğa sattığın bu tosunu kaça satarsın? Ben, ben almış olsam on buçuğa bu tosunu. Ne, ne kadar masrafım olur benim buna?
On yedi, on yedi, on sekiz, iki buçuk lira masrafım olur.
İki buçuk masrafım olur.
On yedi, on sekizden aşağı düşmez.
on yedi on sekizden aşağı düşmez diyor. İyiymiş o zaman karlılığı. Mal büyüdükçe karlılık da artıyor o zaman. Güzel. Var mı dert, sıkıntı, problem?
Yok şükür olsun.
Her şeyi iyi diyorsun. Maşallah. Bak burada bugün güzel güzel şeyler duyuyoruz. Bu şu anda üç yüze yakın et verir mi?
Yok. iki yüz altmış, iki yüz seksen.
iki yüz altmış iki yüz seksen. Güzelmiş ama maşallah. Sağ ol dayıcım.
Abi kolay gelsin. Senin bunlar galiba.
Yok hacı öyle değil.
İnekler.
Bunlar bana
Adana mı? Kaç lira?
otuz yedi yok, otuz yedi.
üç bin yedi yüz.
Ha.
Nasıl? Sattın mı, tek bu mu var?
Aldım aldım.
Aldın mı? Ha, alıyorsun satıyorsun o zaman. Devam. Maşallah abi.
Tamam hadi abi.
Maşallah. Abi selamun aleyküm. Fiyatları bir sorsak size.
Aleykümselam.
Günaydın. Bereketli olsun.
Günaydın abim.
Nasıl abi fiyatlar?
İyi abi, normal satıyoruz işte.
Satıyorsunuz. Nedir şuradan başlasak fiyatlara?
Kaç para bu?
Kaç?
Altışar lira abi. Altışar lira.
Ha, altışar lira burası.
Evet.
Büyükler, inekler, dişiler
Abi onlar dişi. Onlar da yedişer lira.
yedişer liradan veriliyor.
Evet. Daha ufaklar bak dörder buçuk lira.
Bunlar dörder buçuk.
Evet.
Ay maşallah.
Şunu satsana.
Hocam devam, nasıl hocam, iyi değil mi? Kolay gelsin. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam efendim.
Mandanın fiyatı ne? Onların fiyatları öğrensek.
Bunun fiyatı yedi lira, öteki altı lira.
Bu niye yedi lira, diğeri altı lira?
Bu beş kilo süt veriyor.
beş kilo süt veriyor.
beş kilo süt veriyor, bana erkek.
Ha, balığa da erkek. Balığa ayrı ama değil mi?
Hem de hamile.
İkisini bir veriyor ya.
İkisini bir mi yediye veriyor?
İkisi bir yedi lira.
Bunu, onu, bir de hamile.
Evet.
E bedava.
Bedava.
Vallahi bedava.
E ne olacak? Yem çıkmış.
Hocam hem hamile hem balağını veriyor hem kendisini yediye veriyor.
Yem çıkmış yüz otuz liraya, yüz on beş liraya.
Yem, yemden, yemden dolayı mı böyle gidiyor bunlar?
E herhalde yani yem böyle oldu. Herkes satıyor malı.
Abi ne olacak? Ne, çözüm nedir bu yem fiyatlarındaki artışın sebebi ne?
Artışın sebebi devletin yanlış politikası.
Neymiş abi yanlış politika?
Yanlış yapıyorlar. Her şey ithalat, her şey ithal, her şey ithal.
Ha, dışarıdan, dışarıdan.
El, el malını yetiştiriyor, sana nasıl verecek? Pahalı verecek. E bizim destek yok bize.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz de köylü olarak sence üzerimize düşeni yapıyoruz mu?
Köylü sıfır, hemşerim sıfır, köylü yüzüne bakan yok.
Niye? Ama üzerimize destek veriliyor.
Yok, yok. Buğday alıyor on liraya, şey, e, bin altı yüz liraya. Şimdi buğday alıyor üç bin liraya. Gavurlardan alıyor üç bine, Müslümandan alıyor bin altı yüze. Devletin yanlış politikası.
Devletin destekleri yeterli mi sence?
Destek işi hikaye. O kandırmaca hikaye.
E haberlerde sürekli söyleniyor.
O adam doyurmaz diye ağzına bal çalma. Parmağıyla bal çalıyor ağzınıza. Şey, teşvik veriyorum diye.
Anladım abi.
Ne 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 ne
Bizim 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 üretmemiz lazım ama ne olursa olsun.
Arkadaş ürettirmiyorlar bize. Ürettirmiyorlar. Gübre çıkmış yüz altmış bin liraya. Ben yüz altmış bin lira gübre nasıl ekeyim? Da bunların istikakını çıkarayım. Çıkaramıyorum. Ne diyorum, yüz, yüz on beş liraya, yüz yirmi liraya yem alıyor.
Anladım. Hayırlısı olsun dayıcım ya.
Her şeyin hayırlısı. Mağdurumuz. Türkiye'nin de bir sahibi çıkar inşallah yani.
Çıkar çıkar çıkar. Elbet sesler duyulur.
Merhametli bir vatandaş gelir başımıza da bizi idare eder, köylüye de bakar yani. Şimdiki politikanın çoğunluğu esnaf, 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 zengin, zengin, zengin. Fakire hiçbir şey yok. Fakir ölsün. Ben Erbaalıyım, bak da Havza Elbağ'dan geldim.
Yok size
Ta Erbağ'dan geldim Havza'ya. Satamıyorum malımı, kaldı elimde yani.
değil mi? Götürdün mü yine zarar. Doğru söylüyor.
Manus
Kaç yaşında bu?
Bu beş yaşında.
Beş yaşında mı?
O yedi yaşında. Salih, beş kilo sütü var. Bana da bu erkek.
Ucuz hocam ha.
Fiyatını on altı buçuk lira.
Hem hamile.
Yedi diyordum ben.
Süt veren inek hem de bala.
Amcanın da belirttiği gibi yani maliyetlerin yükselmesinden dolayı bir şekilde elinden çıkarmaya uğraşıyor.
Vallahi. Aynen öyle. Aynen öyle hocam.
Ne yapsın?
Dayıcım kolay gelsin.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Kendinize Allah yardımcınız olsun. Selamun aleyküm. Hocam bir fiyatları sorsak bereketli olsun.
Sekiz diyeyim abi.
Sekiz mi diyorsun? O ev bayağı pahalı diyorsun onu.
Yok.
Sekiz. Kaç aldın sen?
Ben aldım şey boş ver.
Yok fark etmez ya, burada herkes birbirini biliyor abi. Onda şey yok. Nasıl şeyi kaç lira veren oldu en son?
Yedi bin üç yüz.
Ama güzelmiş ya. Ya dur dur oğlum ya. Maşallah yedi bin üç yüz lira.
Niye benzettin?
E, tabii tabii. Fiyatları soruyoruz. Var mı sıkıntı, dert, problem?
Yok abi yok.
Her şey yolunda.
Yolunda.
İyi iyi. Maşallah abi. Şunlar kimin?
Onunla bilmiyorum abi.
Bunlar
Aa onlar çok
güzeller. Kim? Ha bunları mı diyor? Çekeceğim hepsini. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Hasan abi poz versin kamera.
Hasan abi poz versin. Şey bu fiyatlar nedir babacan?
Bilmiyorum Hasan abi bilir ya.
Hasan abi.
Bilmiyorum abi, alıcıyla satıcı bilir. Benim değil malım.
Senin değil mi?
Benim değil.
He. İyi hadi bereketli olsun kardeşim. Bak hep şundan bir tane besleyesinler oldu biliyor musun? Vallahi.
Ne usulü?
Vallahi olur değil mi? Vallahi bir tane bir çizmanda olsa iyi olur.
Abi gel bilersen değil mi bey?
Konuşuruz.
Abi
Hey, ne yapsın ben? Sen giyiniyor. Afo. Mali çünkü pe
Ya niye diyorsun? Ya
<clears throat> Ne kadar bu yavrulu?
sekiz.
sekiz lira. Verdin mi? Sen de değil mi? Yani yeni üretme mi alsat mı yapıyorsun?
Alsam.
Alsat. İyi kardeşim benim. Kolay gelsin. Ha bak işin uzmanı burada. Abi tulumu giymiş.
Evet.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
Fiyatlar nelerdir acaba?
Bunlar mı abi?
He?
on beş diyoruz abi bunlara.
on beş mi diyorsun?
İkisine.
İkisini on beş diyorsun.
Evet abi.
Ne kadar bunlar seneye kurbana o zaman değil mi?
Evet, evet abi.
Şimdi sen o zaman taneye yedi buçuk mu istiyorsun bunları?
Evet abi.
Seneye dokuz ay sonra bunlar kaça gider ortalama?
Kurbana mı abi?
Kurbana.
on ikişerden aşağı düşmez.
on iki, on iki. Kaç lira yer?
Ne çok yesin, ikişer milyar yer abi.
İkişer lira yer. Fazla, daha fazla yer mi?
İki, iki buçuk lira para yer.
İki buçuk yese on. iki lira hayvan başı kalır o zaman.
Evet.
Öyle bir para. Yani ortalama iki lira kazanıyor yani insanlar.
Kazanır abi.
İyi maşallah. Var mı söyleyeceğim bir şey babacan?
Bütün sağlığı abi.
Her şey yolunda mı?
Yolunda abi.
Yem fiyatları?
Yem fiyatları biraz pahalandı abi.
<laughs> Vallahi.
Ne ona biz de bir ses duyurmaya çalışıyoruz işte yem fiyatlarının düşürülmesi için.
Evet, bayağı pahalı abi.
Bakalım. Allah kolaylık versin kardeşim.
Sağ olsun abi.
Bereketli olsun. Hadi görüşürüz. Buradan böyle çıkıyor değil mi? Devam ediyor.